Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle Ramazan bayramınız mübarek olsun. Bugün nasıl beş gigabayt yapacağınızı göstereceğim. Bayrama özel üç gününüz var. Buradan dijital operatör uygulamamızı açalım. Açtıktan sonra sağ üst köşede şey var, e, hediye kutusu var, ona basıyoruz. Burada salak kazadan haftalık iki gigabayt şimdi kullan bastığımızda hemen kullanabiliriz. Altta da salak kazadan güldü bir gigabayt paylaş diye en fazla üç kişiye gönderebilirsiniz. Onlar da size gönderebilir. Buradan üç gigabayt alabilirsiniz. Buradan da iki gigabayt, beş gigabayt. Bu paylaş şeyi daha fazla da alabilirsiniz. Yakınınıza bağlı. Kaç yakınınız varsa ya da kaç telefon numarası varsa oradan kendinize aktarabilirsiniz. Ee, şimdi size göstereceğim. Şimdi paylaş diyelim. Devam. Buraya sıfır olmadan telefon numarasına giriyoruz. Gönder. Tebrikler. Ee, gönderdiniz diyor. Bu kadar zaten göndereceksiniz. Bakın. Buradan almışım iki kere. Sağ olsun dostlar attı, bazı arkadaşlar attı. Bu kadar video bu kadar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Ee, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.